Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.
Amişler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya, Orta Batı eyaletlerinde ve Kanada'da yaygın olan tutucu bir Hristiyan mezhebidir. 18. ve 19. yüzyılda Almanya, Fransa ve İsviçre'den gelen göçmenler tarafından kurulmuştur. Amişler basit bir yaşama inanırlar. Otomobil, telefon, elektrik gibi modern yaşamın kolaylıklarını kullanmaktan sakınırlar. Fayton kullanımı yaygındır. Bu insanlar kendilerini toplumdan dinsel inanışları yüzünden ayırırlar. Örneğin orduya katılmazlar. Kurucusu Jakob Ammann adlı İsviçrelidir. Amiş çocuklar 8. sınıfta devlet okullarından alınarak evde eğitim görmeye başlarlar. Amiş inancından olanların başka mezhep ya da dinden biriyle evlenmesine asla izin verilmez ve kendilerinin fotoğrafını çektirmeleri yasaktır. Amişlerde Rumspringa adında bir terim vardır. Bu terimin anlamı insanların çocukken değil, yetişkinken vaftiz edilmesi, yani yaşam tarzı konusunda bir seçim yapması ve Amiş kurallarını benimsemesi için yeterince büyümesidir. Afaroz denen bir sistem daha vardır. Amiş ihtiyarlar kurallara uymayanları afaroz ederler. Yani kişinin o çiftliğe bir daha geri dönememesi için yasak koyarlar. Amiş kurallarını çiğneyenler çiftlikten kovulur. Genelde kurallar katıdır.
Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürler.